Pres'ten herkese merhaba. Bursa Hakimiyet Spor Müdürü Barış Yalım'la birlikte yeni bir programda daha, yeni bir haftada daha birlikteyiz. Bursa'da milli maç heyecanı yaşandı. Ay Yıldızlılar Bulgaristan'ı iki sıfır mağlup etti. Muhteşem bir atmosfer vardı. elli bine yakın taraftar milli takımımızı destekledi ve Ay Yıldızlılar Dünya Kupası yolunda da önemli bir galibiyet elde etmiş oldu. Statta o atmosferi yaşayan Barış Yalım'a soracağız. Nasıl bir karşılaşmaydı, e, neler yaşandı? Kendisinden görüşlerini alacağız. Barış abi merhaba.
Merhaba İrem.
Evet, nasıl bir atmosfer vardı, neler yaşadın? Şimdi maç sonrasında bakıyoruz tabii, e, hepimizin orada yer alma fırsatı olmadığı için biz sen statta e, takip ettin.
Evet.
Biz evimizde milli maç heyecanını yaşadık. elli bine yakın taraftar vardı. Maç sonrasında futbolcuların açıklamalarına baktığımızda özellikle Kaptan Hakan Çalhanoğlu, ben İtalya'da bile bunu yaşamadım, Bursa taraftarına teşekkür ediyorum dedi. Cendere'den çok etkilendiğini söyledi.
Evet.
Nasıl bir atmosfer vardı?
Şimdi İrem, e, atmosfer güzeldi ama ne anlamda güzeldi? Hani Bursaspor'un herhangi bir lig maçına göre değerlendirirsek kötüydü. Ama bir milli maç, kırk beş bin, elli bine yakın taraftar, e, güzel bir galibiyet. Tabii ki bu anlamda İtalya'da bile görmedim diyen bir Hakan Çalhanoğlu. Hakan'ı zaten Bursaspor taraftarı davet ediyor. Hakan gel bir Bursaspor'un atıyorum bir Fethiye maçını izle. Bak Fethiye maçı. Yani maça bak. Ama tabii ki Bursaspor taraftarının etkisi çok çok daha büyük oluyor stadyumda ki ben geçtiğimiz günde e, Twitter'dan da bir, e, bir ifade kullandım. Bir sonraki milli maça lütfen ama lütfen buradan federasyona seslenelim. Sadece Bursa için de geçerli değil. Eskişehir, Ankara, Adıyaman, Trabzon hiç fark etmez. Şöyle bir şey olsun ki futbol severlik de artacaktır Türkiye'de. Densin ki eğer kulübünün kombinesini alan taraftarlar eğer şehrinde milli maç olması halinde öncelikli bilet satın alabilme imkanı sağlanacak. Bak çok değerli bir şey bu.
Evet.
Adam mesela Trabzon'dadır. Ya kardeşim ben kombine alacağım ama bak bir de milli takım maçı gelirse ona da öncelik olur, ben bari bir kombine alayım der.
Evet.
Bak, yani çok önemli bir şey. E, Bursaspor taraftarına eğer böyle bir öncelik sağlansaydı değil buradan işte Bulgaristan, İngiltere, Fransa, İtalya'da çıkamazdı diye bir mecazi anlamda kullandım bir kelime.
Hı hı.
Tabii ki insanlar ya buradan işte Isparta çıktı diye de açıklama olmuş. Çok güldüm o yorumlarda.
Evet. <laughs>
Yani bu arada tribünlerden zemine indiğimizde biz futbolu özlemişiz İrem. Bursa halkı olarak futbolu özlemişiz. İşte o Kenan Yıldız'ın çalımları, Hakan Çalhanoğlu'nun zekası, Arda Güler'in kıvraklığı, futbolu özlemişiz.
Evet.
Biz Bursaspor olarak Bir düştük, bir düştük. Yani çıkamıyoruz, çıkamadık uzun yıllar. İnşallah Enes Başkan'la birlikte zaten çıkacağız. Ama o kadar uzun yıllar oldu ki biz bu zeminlerde futbol izlemeyi özlemişiz. İşte Bursaspor taraftarının aslında anlayamadığı bazı noktalarda bizim de anlayamadığımız, anlamak istemediğimiz bazı noktalar oluyor. Neden biliyor musun? Ya iyi oynamıyoruz diyoruz. Üçüncü ligde, ikinci ligde zaten iyi oyun çok zor. Şimdi biz milli maçı izledik ya. Bak Fethiye maçını izleyeceğiz. Yine eleştireceğiz takımı. Üç tane daha eleştireceğiz. Çünkü biz futbol oyna, oynamak, e, oynayan futbolcuları alkışlamak istiyoruz. Maalesef bu seviyelerde futbol çok oynanmıyor.
Evet.
Her ne kadar, ya ben de futbol oynadım. Ben de futbol oynadım İrem çocukken halı sahalarda.
Hı hı.
Ben de kendimin iyi bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. Ama iyi bir futbolcu olduğunu düşünmekle iyi futbol oynamak arasında fark var.
Fark var.
O yüzden biz maalesef üçüncü ligdeyiz, ikinci ligdeyiz. Bursaspor Süper Lig'deyken hangi Bursaspor taraftarı ya da kaç tane Bursaspor taraftarı üçüncü ligde bir maça gidiyordu? Yani biz zamanında gittik.
Evet.
Amatör, bölgesel amatör ligler, süper amatör liglere bayılırım bu arada izlemeyi. Ama oralarda futbolu eleştiremezsin. Orada tırnak içinde belirtiyorum. O tükürük köfteni yiyeceksin. İşte arkadaşlarını eğleneceksin. Hakeme böyle bağıracaksın. Biraz toprak sah- eskiden toprak sahalarda böyle toprak kalkacak. Hani futbolun ruhu bunlar. Ama biz artık profesyonel bir futbol maçı izlemek istiyoruz. Onun da eksikliğini aslında milli takım maçını izlerken çok hissettim ya.
Evet.
Hani basın tribünde oturuyoruz. Ya biz futbol izliyoruz. Biz maç izliyoruz. Futbolcu izliyoruz dedik.
Herhalde aynı heyecanı en son Bursaspor Süper Lig'deyken yaşamışsındır değil mi abi? O atmosfer zaten, e, her maçta, e, tribünler dolu oluyordu. Taraftar zaten doksan dakika Bursaspor'u desteklemeye devam ediyordu. O atkı şovlar, tribün şovlar, pankartlar zaten her maçta oluyordu.
Hepsi vardı.
Dediğin gibi aslında o günleri çok özledi Bursaspor.
Ben iki bin dokuz iki bin on sezonundan sonra bu kadar coşkulu bir Bursaspor taraftarı da görmedim bu arada. Hani eğri oturup doğru konuşalım. Şimdi iki bin dokuz iki bin on o dönemlerde Atatürk Stadyumunda inanılmaz bir baskı taraftara, inanılmaz bir yoğun böyle tezahüratlar, muhteşem besteler, hıncı hınç dolu, herkes bilet istiyor, bilet bulmaya çalışıyor, kaçak girmeye çalışıyor. Böyle bir atmosfer vardı. iki üç yılda sürdü bu öncesi ve sonrası. Ama sonrasında Bursaspor takımı geriledi. Stadyum değişikliği yaramadı, Passolig'in çıkmasını işte protesto eden taraftarlar oldu. Taraftar sayısı çok düştü. Yani bunları yaşadık. Hani görmezden gelmek, abi ben öyle şey hatırlamıyorum demek yanlış olur. Böyle şu anda Bursaspor son, Bursaspor taraftarı son iki sezonda gösterdiği performansı belki de hiçbir sezonda göstermedi. Muhteşem bir taraftar topluluğu var. Harika. Atatürk Stadyumu'ndaki atmosferleri, inanılmaz atmosferler var. Onları ayrı tutuyorum. Sezon anlamında böyle bir ortalama ben görmedim. Şimdi ben görmedim. Belki büyüklerimiz daha önce görmüştür. Sezon ortalamasından bahsediyorum bakın.
Bakın arşivlere, en iyi sezon seksen altı seksen yedi diyorlar mesela, atıyorum. Şu an tamamen atıyorum. Bakın kayıtlara, yine boşluklar var. Tezahüratı yapmayan taraftarlar var. Ya bu taraftar geliyor doksan dakika boyunca yerinde oturmuyor. Saldır Bursaspor, o tezahüratlar vesaire, atkı şovları. Sen şimdi Cendere dedin, yine tüylerim diken diken oldu. Ya Hakan Çalhanoğlu'na sesleniyorum. Allah aşkına gel bir tane maça, lig maçına, Cendere'yi gör. Çünkü milli maçta böyle atkı kaldırmayan vardı, atkısız gelen vardı. Öyle hikayeden de görüntüler vardı yani. Vardı maalesef. Ama Bursaspor taraftarını ben milli takım futbolcularını Bursaspor yönetimi yerinde olsam şu anda Enes Başkan sesleniyorum. Milli takım futbolcuları nasıl artık denk gelecek belki bir hafta içi oynanan maçta. Arda Güler, işte Kenan Yıldız, Hakan Çalhanoğlu, özellikle yurt dışında oynayanlar.
Evet.
Çağıracaksın bir maça davetli. Bir de böyle bir görüntü. Ya tabii ki milli takımına da e, milli takımın hep böyle Bursa'ya gelmesini çok talep ediyoruz. Öncesinde bir Hırvatistan maçı vardı. iki iki buçuk sene geçti. Daha sonra geldiler. Şimdi milli takımın da yedi tane atması gerekiyor İrem.
Evet. Çok zor.
Tabii milli takıma inmeyelim şimdi de. <laughs> yedi sıfır yenerse İspanya'ya Dünya Kupası'na katılacak.
Evet.
Çok ilginç bir durum. Bir de yeniyormuşuz düşünsene. Yani rüyamda görsem inanmam gibi bir şey yani bu.
Çok sürpriz oldu.
<laughs> Tabii milli takıma başarılar dileriz bundan sonraki süreçte. Tabii bizim e, Bursaspor ne oluyor? Şimdi insanlar soruyor. Tamam Barış abi diyor. Milli takımı izledik. Geçti gitti. Şimdi İspanya maçı var yarın. Ama Bursaspor'da ne oluyor?
Evet.
İki haftalık bir ara var.
Bahis soruşturması dolayısıyla iki hafta ligler oynanmayacaktı. Neler oluyor abi Bursaspor'da? Son durum ne? Alınan bilgiler vesaire durum. Takım nasıl çalışıyor? Aslında hep bundan şikayet ediyorsun. Antrenmanları göremiyoruz, izleyemiyoruz.
Ediyorum. Ediyorum.
Bu takım çalışmıyor mu diye. Çalışıyor mu Bursaspor'da son durumda?
Bak, bu konu hep şikayet edeceğim bu konuyla ilgili. Şikayet edeceğim. Yani Bursaspor çalış. Bak sen soruyorsun. E, sokaktan geçen de soruyor. Tribünde dört tane yedikten sonra da soruyor. Ya diyor ki Barış kardeşim diyor adam. Gelmiş. Tutuyor beni. A V M'de gezerken tutuyor. Bu takım çalışmıyor mu diyor. Ben ne cevap vereceğim? E, sonuçta biz kamuoyuyla, yani Bursaspor taraftarıyla Bursaspor'un arasındaki iletişim köprüsü değil miyiz?
Evet.
Sen bu köprüyü sağlamazsan ben ne cevap vereceğim? dört bir yenilen bir takımın çalıştığına inanmıyorum diyorum ben de. İnanmıyorum. dört bir yenilirsen sen Gebze'ye demek ki çalışmıyorsun. Yeterince çalışmıyorsun. Görmüyorum. Saha içerisinde doksan dakika değerlendirme çalışmıyorsun diyorum. Bu bahis soruşturması Bursaspor'a piyango gibi bir şey. İyi gitmeyen bir Bursaspor. yedi haftada on bir puan kaybeden, son üç haftaya baktığımızda işte e, Muş beraberliği, daha sonra Maraş galibiyeti son dakikada, bak son dakikada atılan bir golle ve daha sonra Gebze Spor mağlubiyeti. üç haftada da kaybedilen bir beş puan var. Yani Bursaspor'a bu iki haftalık süreç çok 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 piyango. İyi yaraması lazım, iyi çalışması lazım.
İyi değerlendirmesi lazım. Rakiplerindeki futbolcular herhalde bugün yarın, yani salı günleri normalde açıklanıyor. Bugün yarın bu P F D K kararlarını açıklar. Kimlerin ne kadar ceza aldığı kırk beş günle bir sene arasında değişen bir süreç var. En kötü işte o beş maçlık süreçte Bursaspor rakiplerinden on beş puan almak zorunda. Bir önceki haftada açıklamıştık bunu, söylemiştik. on beş puan almak zorunda. on beş puanın altındaki bir sonuç, eğer cezalar da böyle rakiplerde on futbolcu falan giderse on beş puan altındaki sonuç e, sıkıntılı bir sonuçtur. Bursaspor bunu iyi değerlendirmeli, iyi çalışmalı, takkesini önüne koymalı. Zaten şimdi aldığımız duyumlarda Bursasporlu futbolcular bu yedi haftada on bir puanlık e, kaybın telafisi için söz vermiş. Yani hem teknik heyete hem yönetime, ya biz bu konuyu telafi edeceğiz. Hiç merak etmeyin, taraftar zaten aynı şekilde e, Bursaspor takımının arkasında. Böyle bir ortamda Bursasporlu futbolcunun yapması gereken çok basit. Çıkacaklar, futbolu oynayacaklar. Futbol oynayacaklar. Yani böyle bir atmosfer nerede var? Bak Hakan Çalhanoğlu Inter'den gelmiş, tüylerim diken diken oldu. Ya bu çok önemli bir şey yani, çok önemli bir şey. Hakan Çalhanoğlu gelmiş, diyor ki ben böyle bir şeyi İtalya'da görmedim. Ya buradan sesleniyoruz şimdi futbolculara. Şimdi isim isim de söylemeyelim. Ya Hakan Çalhanoğlu gelmiş bunu söylüyorken, böyle bir atmosfere sen sahipken, ki bu atmosferin on katına sahipsin. Bak bu atmosferin on katına sahipsin. Çıkacaksın, basit bir şekilde oynayacaksın. Zaten takım sana, taraftar sana bir sıfır, iki sıfır önde başlatıyor maçı.
Evet.
Hakemi etkisi altına alıyor, rakibi etkisi altına alıyor. Oynayacaksın, akacak futbol. İnşallah bunu yapacaklar İrem. Temennimiz bu.
Evet, göreceğiz, izleyeceğiz. Ve sana da çok teşekkür ediyoruz Barış abi. Noktalayalım presi.
Noktalayalım. Yani e, Fethiye maçı, e, bunu atlamadan geçmeyelim. Fethiye maçı çok önemli. Zaten pazartesiden tarihin değişmesi de çok önemli. Bak bu iki haftalık ara hem bu şekilde yaradı hem de fikstür de e, avantajı sağladı Bursaspor'a. E, bu süreçte ben Enes Başkan yönetimine, futbolculara başarılar diliyorum. E, bundan sonraki süreçte inşallah sakatlık olmaz. Ceza anlamında da dikkat edilmesi gerekiyor. Ama transferi çok soruyorlar İrem. Transferi çok soruyorlar. Bu konuyu da değinelim bir kısaca da hemen değinmek istiyorum. Transfer konusunda çok önemli hamleler var. Olacak. Ama sabretmemiz gerekiyor bu cezalardan sonra. Şimdi cezalar açıklandığında farklı bir senaryo. O işte rakiplere göre değişecek bir senaryo var. üç topçu, dört topçu, beş topçu fark etmez. Bölgeler fark edebilir. O yüzden Bursaspor yönetimi çok rahat. Bütçesinden de ayırdı. Ciddi bir rakam ayırdı ki Başkan Enes Çelik bunu açıkladı. Sırtımızı yastığa yaslayalım, başımızı koyalım, açalım televizyonu, açalım Bursa Hakimiyet nokta com nokta tr'yi, B H Spor'u, işte Bursa Hakimiyet Dijital'i. Sadece haberleri dinleyelim. Bursaspor gereken hamleleri yapacaktır. Ama dediğim gibi beş haftalık süreçte on beş puan toplayıp cebine koyan bir Bursaspor ayrı. Burada yaralanan Bursaspor ayrı. Devre arasında kayıpsız girerse Bursaspor üç dört beş transferle İkinci yarıda inşallah, inşallah diyorum, namağlup şekilde şampiyonluğu elde edecektir.
Evet, teşekkür ediyoruz görüşleriniz için Barış abi.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Bursa Hakimiyet izleyicilerine de bizi takipte kalmalarını vurgulayalım. Sen de söyledin. Anlık gelişmeler zaten Bursa Hakimiyet nokta com nokta tr ve Bursa Hakimiyet Gazetesi'nden okuyucularımızla da buluşuyor.
Kesinlikle.
Bunun da altını çizelim. Millilerimize de Bursaspor'a da başarılar dileyelim ve bitirelim programımızı.
Başarılar dileyelim. Aynen öyle. Bitirelim öyle.
Ağzına sağlık.
Senin de öyle.
Evet sevgili Pres izleyicileri, bu hafta noktalıyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.